Asist 100 ne abi? Beni kaldırsan abi, arkandayım. Sen de mi öldün?
Yok. Adam kaldırıyor arkadaşlarını da onları vuruyordum.
Gel. Burada başka... Oha, bir tane sniper var burada.
Yukarıdan sniper var. Vurulmadın değil mi?
Yok.
Ya Allah Allah, adama bir şarjör boşalttım, öyle ölmedi ya. Bir şarjör %45 damage yapmış bu arada yalnız, yanlış olmasın.
Hadi be, aşağıdan gideyim dedim ama olmadı. Çok iyi abi, çok iyi.
Arkadan biri vurdu. Niye nasıl vurdu anlamadım.
Neredesin? Geldim.
Ah be Barış, kaldırıyordum seni, öldürdüler beni.
Kaldırdı kaldırdı Bahadır. Aa, gene öldüm.
Aldım onu da.
Saklanamadım ki.
Bir daha kalk.
Ama patlatıyoruz galiba.
Bir tane adam var orada. Çok güzel.
Firdik onu.
Çok güzel abi. Devam. Üsteler.
İki tane vurdum orada.
Orada bir adam daha var.
Var mı?
Var.
Ah, düştüm. Nerede acaba?
Aman be, şarjör niye değiştiriyorum salak, öbüründe vursana. Aşağıdan geldiler beyler, demin olduğumuz yerden, tünelden.
Geri mi inelim? O zaman geri inelim.
Çıkacak oradan, kafadan indir.
Karşıdan vurdular bu sefer de aşağı bakarken.
Lan herif ne uğraştırdı ya eşşoğlu eşek. <clears throat> Herif gidiyor. Beni bir kaldırıverin ya. Şeydeyim, iskelenin oradayım.
Of, herif tam burada köşedeymiş. Öldürdüler.
A'ya gidiyorum.
Hop, soldan geldi beyler. Dikkat.
Devam devam, vurdum birine.
Çok güzel.
Arkadan geldi.
Ayda.
15'e 3'le birinciyim şu anda. Ah kuruyorlar, kurtarıyorlar.
Ah be abi. Patladı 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 patladı. Hadi patla.
Patla be.
Patladı patladı.
Arkadan vurdular.
Patlamadı.
Ah!
Patlamadı.
Oha ya, şansa bak ya. Abi kalk.
Oha, herif X-Bow'la vurdu ya. Yuh.
Birbirimizi vurduk adamı tekiyle ya.
Ve de %3 ya herifin canı.
Kaldırdılar. Ya şu en sola çok güzel kaydım da orada tekmişim ya.
Dur dur, yine kayacağız.
Ha, şu herif vurduydu zaten.
Yine kayacağız. El bombası attılar.
Yukarıdan vuruyorlar. Ben ona bir el bombası atayım. Aldır aldır koşun.
Yandan vurdu. <coughs> O arkadan. Arkadan geldi birisi. Firefly 523.
Biri daha geldi, biri daha geldi. Suppressor'la geldi arkadan sizin oraya.
Hadi ya. Patlamayacak mı?
Sanırım patlayamadı.
Lan plant ettiğim hiçbir MCOM patlamadı ya.
Benimki de demin patlamamıştı, evet.
Shit ya. Aşağıda aşağıda. Oha RPG.
Ha, hala orada adam varmış ya. O kadar vurduk bile. Adam beni iki kere vurdu ya. İnsafsız adam. Kurdular mı? Kurdular mı? Tünelde adam var bir tane. Lazerli. O ses ne ya?
Benden geliyor.
O nasıl bir ses ya?
Ne biçim ses öyle ya?
Alarm gibi. Lan Mert.
Oo, MVP.
Oo merhabalar Yusuf Bey.
Kaptın Mert var ya.